Evet, eline yüreğine sağlık Emineciğim. Hakikaten çok güzel. Buraya, Van'a Ali Bey, İzzet Baysal Üniversitesi gitti. Bizim sunucumuz Emine Atılgan'la birlikte. Orada çalışmalar yaptılar. Birazdan onları tekrar izleyeceğiz. Böyle üniversitelerimiz ve üniversitelerimizde çok duyarlı hocalarımız var. Bunlardan biri de İlknur Karageyik. Evet, İlknur Hanım çocukların yanında. Sizi alabilir miyim İlknur Hanım? Sizlerle de görüşebiliriz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Buyurunuz. Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Çok mersi. Talebelerinizle gurur duyabilirsiniz. Ben bütün VTR'yi izlediğim zaman hakikaten gözlerim yaşardı. Çok güzel bir çalışma yaptılar. Siz Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim Fakültesi Resim İş Eğitimi Anabilim Dalı'ndan. Evet.
Öğretim görevlisiyim, evet.
En güzel şey estetiği veriyorsunuz. Dünyamızın estetiğe ihtiyacı var.
Evet.
İnsanların estetiğe ihtiyacı var. Hele bu devirde.
Hı hı.
Neler yapıyorsunuz? Bir de sizin diğer etkinliklerinizi de biliyorum. Tovak'la tanışmanız nasıl oldu? Buraya nasıl karar verdiniz? Bize kısaca bir anlatır mısınız lütfen?
Çok teşekkür ediyorum. Bu heyecanı bizimle paylaştığınız için öncelikle arkadaşlarım adına da teşekkür etmek istiyorum.
TOVAK'la heyecanımızın başlama sürecine geçmeden önce sanat yoluyla çevre eğitimine nasıl başladık demek istiyorum. Sanat yoluyla çevre eğitimi projesi 2007 yılında bir dersimin kapsamı içerisinde çevre sorunlarına yönelik farkındalık oluşturmak amacıyla Bolu ilinde bir dizi sanatsal etkinliklerle başladı. Neden sanat yoluyla çevre eğitimi? Sanat eğitiminin günümüzde birçok sorunları var. Biraz önce de sizin de söylediğiniz gibi sanat eğitimi sanatın yöntem ve tekniklerini kullanarak estetik kaygılar kazandırmaktır. Bu amaca baktığımız zaman ülkemizde de sanatın birçok sorunu var. En önemli iki sorununu ifade edecek olursam, birisi matematik eğitimi kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışmak. Aslında günümüzde IQ kadar artık EQ'nun da eğitiminin önemli olduğu vurgulanmaktadır birçok araştırmalarda. Çünkü insan bir bütün olarak baktık, hem IQ hem EQ duyguların da mantıksal düşünceler kadar önemli. Bir diğer sorunumuz ise sanat eğitiminin sadece yetenek eğitimi olduğu düşünülmesi. Zafer Gençaydın der ki, sanat eğitimi sadece sanatçılar için değil, herkesin alması gereken bir eğitimdir der. Ancak bir saatlik resim iş eğitimi dersi içerisinde birçok verilmesi gereken bilgiler vardır, kazanımlar vardır.
Evet, çok özür dilerim. Şimdi bu o kadar güzel vermişsiniz ki bu bilgileri ve bu estetiği. Emine'den rica edelim. Bu sizin vermiş olduğunuz bilgilerle bu talebelerimiz nasıl bu okulu, demin görmüş olduğumuz, VTR'de görmüş olduğumuz okulun bir yapılışını görelim sizin öğrencileriniz tarafından.
Evet.
Emineciğim rica edelim, nasıl çalışıldığı, neler yapıldığı gösterebilir misin?
Bihincim, gençler inanılmaz bir şekilde çalıştılar, müthiş bir performans gösterdiler. Bakın hep birlikte izleyelim.
Sana pas atmadan önce Bihinciğim, arkadaşlarımız, öğrencilerimiz, oradaki çalışanlar neler dedi, bir de onları izleyelim.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nden geliyoruz. Adım Ali Bağcı. Adıyamanlıyım aslen. Yaptığımız iş zaten gönüllü işi. Gayet mutluyuz. Severek geldik zaten, gönüllü olarak geldik. Gayet mutluyuz. Topluma bir şeyler katabilmek. Bilhassa köy okulu zaten Van'daki depremden sonra okulun zarar görmesi. Öğrencileri biraz daha katkıda bulunabiliyorsak ne mutlu.
Merhaba, ben Yunus Altaş, Abant İzzet Baysal Üniversitesi Özel Eğitim 3. sınıf öğrencisiyim. Van'dayız şimdi. Köylüler sağ olsun bizi çok içten, yani kendi aileleriymiş gibi karşıladılar. Hatta bugün köy muhtarının düğünü var, akşam düğüne katılmayı düşünüyoruz. Şüphesiz ki buraya gelişimize en çok sevinen kişiler öğrenciler. Çocuklar okul olmadığı halde bizim peşimizden ayrılmıyorlar. Abi yapabileceğimiz bir şey var mı? Hatta bunu bile soruyorlar. Öğretmenlerse bizimle beraber çimento taşıyorlar, boya yapıyorlar. Yöre halkı sağ olsun bizi yemeksiz, çaysız, susuz bırakmıyor. Yani burada bir dayanışma içerisinde her şeyi beraber gerçekleştiriyoruz.
Ben 2010 yılında Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nden mezun oldum. Sınıf öğretmenliği anabilim dalından mezun oldum. Temmuz atamasında da Van Gürpınar Erkal İlköğretim Okulu'na atandım. Burada da şu an işte müdür yetkili ve 4 ve 5'lerin birleştirilmiş sınıflarının dersine giriyorum. Projeyi şu şekilde bulduk. Önce arkadaşlarla hani düşünüp taşındık neler yapabiliriz diye. Daha sonra ben mezun olduğum Abant İzzet Baysal Üniversitesi ile irtibata girdim. Orada öğretim görevlisi İlknur Karageyik hocamıza danıştım. O da bize İstanbul'daki Tovak Vakfı'ndan bir yardım istedi. Onlarla irtibata girdi. Daha sonra biz paralel bir şekilde planları yürüttük. Daha sonra TOVAK'ın yardımıyla ve Güzel Sanatlar Fakültesindeki öğrenci arkadaşlarımızla beraber bu işe el koyduk ve şu an çalışmalar çok güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Doğuda öğretmenlik yapmak biraz daha farklı, biraz daha zor. Çünkü okulun hem idarecisi oluyorsunuz, hem hademesi oluyorsunuz, hem öğretmeni oluyorsunuz. Yani bize üniversitede gösterilen gibi değil. Biz stajdayken her şey güllük gülistanlıktı, her şey güzel gösteriliyordu. Fakat köy öğretmenliğine geldiğiniz zaman, doğuda özellikle bunu gerçekleştirmeye başladığınız zaman büyük sıkıntılara gebe kalmış oluyorsunuz ve bu sıkıntılarla baş etmek zorunda kalıyorsunuz. Zaten öğrencilerinize bir sürü şey vermeye çalışıyorsunuz. Olumsuzluklar içinde biz yine çabalamaya çalışıyoruz. En güzel şekilde onlara en güzel şeyleri vermeye çalışıyoruz.
İsmim Fuat Kaplan. Ben Antalyalıyım. Şubat 2012 atamasında Erkallı İlköğretim Okulu'na atandım. Şu anda burada 2A sınıfını okutmaktayım. Öğrencilerimiz biraz kalabalık, hani köy okulu olmasına rağmen 26 mevcudum var. Şu anda onlarla işte bir şekilde müfredatı yetiştirmeye çalışıyorum. Yani eğitim açısından öncelikle bütün şehir merkezindeki okullar gibi hani köy okullarına da yatırım yapılabilir. Bu bir gerçek ama devletimizden ya da Milli Eğitim kendi imkanları kısıtlı olduğu için bu köy okullarına maalesef hizmet biraz geç geliyor ya da hiç gelmiyor. O yüzden burada en çok sıkıntıyı da bu konuda öğretmenler çekiyor. Benim sınıfımda 26 tane öğrencim var. 26'sı da sürekli geliyor. Ancak 1. sınıf, 3. sınıf ve 4. ve 5. sınıflarda maalesef sürekli devamsız öğrencilerimiz var. Ve bunların da birçoğu kız öğrencilerimiz maalesef. Aile kız öğrencilere biraz eğitim açısından hani 5. sınıfı bitirsin yeter.
Daha sonra nasıl olsa bir evlenip gidecek ya da ev işinde bana yardımcı olsun diye kız öğrencileri genelde göndermiyorlar. Çocuklar da okula gelmek istiyor ancak aile tarafından da böyle eğitim eksikleri, eğitim için ders araç gereçleri eksik olduğu için de gelmek istemeyen öğrencilerimiz var. Bu yüzden burada bu devamsızlık problemi maalesef bir şehir merkezindeki kadar aşamıyoruz.
Adım Yusuf Ergüven. Bolu İzzet Baysal Üniversitesi Resim İş Öğretmenliği'nde okuyorum. 21 yaşındayım. Bu proje sosyal sorumluluk projesi. Köy okullarına yardım ediyoruz arkadaşlarla beraber. Örneğin tamire ihtiyacı olan okullara restore yaptıktan sonra güzel resimler çiziyoruz.
Tovak ve Karadeniz TV işbirliği ile İmece reklamlardan sonra devam edecek. Tovak ve Karadeniz TV işbirliği ile İmece devam ediyor.
Evet, görüntüler harikaydı. Çocuklarımız İstanbul'dan, Antalya'dan, Mersin'den, her yerden gelen ve sizin üniversitenizde okuyan çocuklarımız Van'daydı. Van'daki kardeşleriyle el ele okulu çok güzel bir hale getirdiler, çalıştılar. Bu el ele verme ruhu harika. İşte bunları ne güzel sizlerin hepinizin bu sosyal sorumluluğuyla birlikte yapıyoruz ama estetik de başka bir şey hakikaten İlknur Hanım. Sizin de çalışma alanınız. Neydi? Sanat yoluyla çevre eğitimi.
Yoluyla çevre.
Gerçekten çok çok önemli.
Evet.
Yani estetik o kadar önemli ki hayatımızda. Biraz önce bahsediyordunuz. Bir yemekhanede hiç yemek yemeyen çocuklara öyle bir resimler duvarlara yapmışsınız ki özenip o sebzeleri yemelere başlamışlar, değil mi?
Evet. Evet.
Sanat yoluyla çevre eğitimi ismini koymamızdaki amacımız çevre sorunu hepimizin sorunu diye düşündük. Sadece belli disiplinlerin değil de biz de sanat eğitimcisi olarak neler yapabiliriz diye tartıştık. Bunun üzerine okullara yönelelim dedik. Önce halkla bir dizi sanatsal etkinlikler, daha sonra okulları güzelleştirmeyle başladık. Okulu ziyaret ediyoruz, çevresini inceliyoruz, ona göre illüstrasyonlar tasarlayıp okulu güzelleştiriyoruz. Arkasından çevre eğitimi uzmanı hocalarımızla birlikte bir eğitim süreci gerçekleştiriliyor. Çocuklarla doğa gezileri, çevre gezileri yaparak çevreden toplanan artık ve atık malzemeleri hayatımızın bir parçası nasıl yapabiliriz deyip ürüne dönüştürüyoruz ya da heykeller oluşturuyoruz.
Evet, bu gerçekten çok güzel.
Bir süreç.
Yani sanat o kadar önemli ki Ali Bey, siz dünyanın her yerini gezdiniz. Biraz sonra sizin kitaplarınızdan da rica edeceğim. Yani öyle güzel resimler çektiniz. Sanat ve estetik yaşamımıza ne kadar büyük bir kalite katıyor. Yani dümdüz yaşanan bir şeyi birdenbire renklendiriyor. Deminki okulda olduğu gibi okulun ilk görünüşüyle birdenbire rengarenk oradaki duygular
Evet.